Boşver. Kimsenin bilmediği bir coğrafyada, coğrafya ki henüz keşfedilmemiş. Kahve ve renginin raks ettiği, yıldız kayan gözlerinde, sadece seni ve gözlerini gördüğüm o unutulmaz ve vazgeçilmez zaman diliminde, kala kalsak öylece bir sonbahar akşamı. Zaman dursa, bir fotoğrafımız olsa yapraklar uçuşurken, İkimiz de gülümsesek, uçuşsa saçların rüzgarda, uçuşsam, uçuşsan, uçuşsak. Senin kaşifin ben olsam sevdiğim. Geç kalmışlıklarımın sende karşılığı yok, bilirim. Belki seversin sen de bu uçuk kaçık adamı. Ya da üstüne basıp geçersin sevdamın. Sevda bu. Öpüp başına koyamazsın ki. Kuru bir ekmek parçası gibi. Ya seversin ya da boş ver. Boş ver dedim ya.